Sesli Gazete devam ediyor. Saatler 9.30 ve Deprem TC internet sitesinin kurucusu Sayın Reşat Dengiç'le birlikteyiz. Reşat Bey, az önce tahminlerinizin kriterlerini sayarken siz olayın gaz çıkışı bölümündesiniz. Peki Reşat Dengiç olarak siz gaz çıkışı, yani bildiğimiz yukarıdaki bulutlanmadan nasıl deprem tahmin ediyorsunuz?
Evet, doğru. Şimdi bir fay kırılmadan önce en zayıf noktasından belli bir gazı yeryüzüne bırakıyor. Şimdi bu yeryüzüne yükselen ve soğuk havayla birleşen gaz bir bulut olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bu bulutların şekilleri bizim normal meteoroloji bulutları gibi değil. Buna Türkiye'de ilk defa olarak ben deprem bulutu dedim. Yani bu terminolojiyi belki de Türkçe'ye, Türkiye'ye ben kazandırdım ilk defa olarak. Ama tabii ki bulut gibi gözüktüğünden dolayı ben buna deprem bulutu dedim. Sonuçta bunun bir bulut olmadığını, vasfının faydan gelen gaz olduğunu tabii ki biliyoruz. Bunun adına isterseniz gaz çıkışı deyin, isterseniz deprem bulutu deyin. Sonuçta faydan yükselen gazların gökyüzünde görünüş şeklidir.
Tamam. Göründü. Şimdi daha sonra nasıl oluyor?
Göründü. Ben uydudan saat başı devamlı bir şekilde bunları izliyorum.
Tamam.
Ve deprem bulutu ya da işte gaz çıkışı fayın gazı olduğuna inandığım görüntüler üzerinde çalışmalarımı yapıyorum. Bunların uzunluğu bana magnitudu veriyor. Çıkış noktası ise epicenter dediğimiz merkez üssünü veriyor.
Evet.
Ve bu çıkışı olduktan 76 gün içerisinde, çıkıştan itibaren 76 gün içerisinde muhtemel deprem gerçekleşebiliyor.
Evet. Büyüklüğü nasıl tespit ediyorsunuz? Yani o ayrıntıyı nasıl?
Büyüklüğü olgunluk anındaki ölçüsüne göre bulutun.
Evet.
Olgunluk anı dediğim yani en büyük, daha doğrusu en uzun, hangi an en uzun şeklini almış ona göre tespit ediyorum.
Evet. Şimdi siz olayın deprem bulutu boyutundasınız. Öyle kodlayalım. Peki diğer arkadaşlarınız başka yönlere bakıyorlar. O yönler neler?
Tabii yani birçok parametre var. Şimdi sadece bakın bu gaz çıkışını takip etmek ile kesinlikle ve kesinlikle bir erken uyarıya falan gidemezsiniz. Bu mümkün değil yani. Çünkü 76 günlük bir süre veriyorsunuz. 76 gün boyunca ne ben dışarıda yatabilirim ne başkası dışarıda yatabilir. Hiç kimse bu işi yapamaz. Yani ve çıkıp da magnitüt 7'nin üzeri falan böyle 7-7,5'un üzeri bir deprem olduğunda bu tartışılır.
Hı hı.
Şimdi gaz çıkışını takip ediyorum. Hayvan davranışlarını takip ediyoruz. Hayvan davranışları arasında bunun en belirgini karıncalardır. Karada karıncalar diyeyim. Havada martılar. Denizde ise kedi balığı. Depreme karşı en duyarlı ve en çok tepkimeleri veren hayvanlardır. Özellikle karıncalar üzerinde yoğun olaraktan çalışmalar yapıyoruz. Çünkü bunlar <clears throat> özür dilerim, Ciddi anlamda frekans üzerine antenleri vasıtasıyla frekanslarla daha doğrusu maddelerin yoğunlaşmasını algıladıklarından dolayı bize büyük şeyler veriyor. Büyük veriler vermektedir. Büyük bir parametre olmaktadır bizim için. Şimdi karınca konusunda küçük bir hemen örnek vereyim dilerseniz. Şimdi karıncayı diyelim bir futbol sahasında kalenin yanına koyun. Orta sahaya da işte orta yuvarlığa da bir yiyecek koyun. Şimdi karınca gider o yiyeceği bulur. Neden buluyor? Yani herkes zannediyor ki, hep öyle zannederdik daha doğrusu diyeyim size. Bu karınca bunun kokusundan, hayvanlar hani koku alma duyguları gelişmiştir falan, gider onu bulur. Hayır değil. Onu o yiyeceğin yoğunlaşma frekansından dolayı buluyor. Yani bu çok enteresan bir olaydır. Karıncalar sonuçta elektromanyetik dalgaları algılıyorlar.
Hı hı.
Yani antenleri vasıtasıyla bir koku olayı yoktur burada. Burada yoğunlaşma frekansını algılamadır ve verdikleri tepkimedir.
Evet. Karıncaların yoğunlaşması sizin bu ikinci hayvan tepkimeleri dediğiniz olayın en önemli ayrıntılarından bir tanesi.
Doğrudur. Doğrudur.
Denizde pisi balığı dediğiniz sanırım.
Doğrudur. Kedi balığı, evet.
Kedi balığı.
Havada da martıların karaya doğru bir uçuşları söz konusudur depremlerden önce. Ve yuvarlak böyle çizerekten uçarlar.
Hı hı. Diğer parametreleri hemen geçelim.
Tabii bitkilerde değişimler olur. 2-3 ay öncesine kadar bunlar bilinir. Tüm bilim adamları tarafından da zaten derlenmiştir birçoğu. Kuyularda deniz ve göl seviyelerindeki farklılıklar vardır. Çok enteresan bir durumdur. Bilimsel olarak hiçbir şekilde kanıtlanamamakla birlikte insan davranışları depremler öncesinde çok büyük farklılıklar gösterir. Mesela kanıtlanamamakla demiştim ancak kanıtlanan bir taraf vardır, bir istatistik vardır. Mesela büyük depremlerden önce hastanelerin acil servislerine başvurular, kaza, depresyon vesaire gibi konularla başvurular artmaktadır. Bu Amerika'da tespit edilmiştir istatistiklerle. Sinirlilik, başta vesaire vücudun başka yerlerinde ağrılar söz konusudur ki bu sonuçta o gaz çıkışından dolayı gaz çıkışındaki o gazın içerisindeki partiküllerden etkilenme, jeomanyetik alandan, elektromanyetikten etkilenme olayından dolayıdır.
Evet. Şimdi sözünüzü burada balla keseceğim. Yukarıya hani biz o ilkokulda öğretilen yağmur oluşumu gibi bir manyetik alan çıktı.
Evet, evet.
Yukarıda deprem bulutunu oluşturdu. Onun bir de aşağı inişi var tabii. Onu alabilir miyiz?
Şimdi benim kendime ait bir teorim var Sayın Ayan. Onu söyleyeceğim. Dilerseniz bu parametreleri bir tamamlayalım.
O bitirelim, tamam.
Ondan sonra kendime ait teoriyi belki de ilk defa sizin mikrofonlarınızdan söylemiş olacağım.
Evet. Onu bir alalım.
Daha sonra yine söylediğim gibi yani bunların hiçbir tanesi sonuçta bilimsel olarak %100 kanıtlanmış şeyler değildir. Sadece üzerinde bizim çalıştığımız ve yüksek oranda doğruluk veren şeylerdir ama kesinlikle bilimsel bir kanıt değildir. <clears throat> Pardon. Ayın dünyaya olan işte en yakın ve en uzak konumu biliyorsunuz gelgit olayına sebep olmaktadır ve büyük okyanusları kabarttığına, ittirdiğine, çektiğine göre bir yer kabuğunda bir harekete sonuçta sebep olmaktadır. Bu arada güneşteki patlamalar olayı çok önemlidir. Güneşteki patlamalar da patlamanın büyük mega flare dediğimiz mega flare'lerin ardından birkaç gün içerisinde partiküllerin dünya atmosferine ulaşıp jeomanyetik alanı tetiklemesi söz konusudur. Yıldızların ve gezegenlerin konumudur ki astronomlar, astrolog arkadaşlarımız bu konuda gayet iyidirler, çalışırlar, koordinatları belirlerler vesaire. Dokuzuncu olarak şunu söyleyeyim, dokuzuncu parametre olarak piezo ve yani bir başka adıyla statik elektrik çıkışıdır. Bu piezo elektrik de mutlaka ve mutlaka tespit edilmesi gereken bir parametredir. Ancak piezoelektrikte şöyle küçük bir problem var. Piezoelektrik yani statik elektrik insanın vücudunda da bulunmakta, doğada da bulunmakta. Yani hani biliyorsunuz bazen pat diye çarpılırsınız falan böyle alışveriş sepetlerini şey yaparken, ittirirken marketlerde. Şimdi bu statik elektrik konusunda çalışırken tabii ki biraz dikkat etmek gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz bu MR çeken cihazları sonuçta kurşun bir kabin içerisindedir. Dışarıdan etkilenmeyecek şekilde kurşun bir kabin içerisine alınması bence çok daha güvenli bir sonuç verecektir. Aksi takdirde statik elektrik yüklü olan bir insan o aletin yanından geçerse de bu yükselebilir ya da işte anomali değişimi atabilir. 10. olaraktan da bizim de üzerinde çok dikkatle çalıştığımız jeomanyetik alan anomalileri.
Ne demek şimdi jeomanyetik alan anomali?
<coughs> Şimdi jeomanyetik alan anomalisi ne demek? Bir jeomanyetik alan çıkışı olur faydan. Depremlerden 8-9,5 saat önce diyelim. 8 ile 9,5 saat önce.
Galiba olayın meyanına geldik.
Artık şey olayıdır bu. Artık evet dediğiniz gibi <laughs> meyana gelme olayıdır depremin. Artık tetikleme yavaş yavaş başlamıştır. Çünkü böyle pat diye hemen olmaz tetikleme. Şimdi burada bu 10. maddeyle birlikte, 10. parametreyle birlikte burada şeyi bağlamak istiyorum. Ben kendi teorimi bağlamak istiyorum müsaade ederseniz.
Evet. Onun başına yine şunu koyalım. Belki radyoları yeni açmış dinleyicilerimiz vardır.
Buyurun.
Bilimsel bir teori değildir. Bir bilim adamı söylemiyor fakat bilimsel altyapılara dayanan bir meraklının oluşturduğu tezdir. Bunun üzerine ısrarla söylüyorum. Siz de katıldığınız için bunu sık sık tekrar ediyorum.
Kesinlikle. Bir proje çalışmasıdır sonuçta. Benim 2 yıldır yürüttüğüm bir proje çalışmasıdır. Bu yani. <laughs> Evet. Şimdi doğal afetler hepimizin bildiği gibi yerdedir etkileri ama gökten gelir.
Yani nedir bunlar? Sel, yağmur yağar, ortalığı sel götürür. Fırtına, kasırga, tayfun vesairedir. Yine gökten gelir ama etkileri yerdedir. Şimdi biz depremin kesinlikle yani hep göktendir.
Hortum olur alır gider.
Her şey göktendir sonuçta doğal afetler olaraktan. Şimdi deprem yerden oluyor. Çok güzel. Ama bunun da o zaman etkisinin gökten olması gerekir diye ben 2 seneden beri düşünerekten yola çıktım.
Yola böyle çıktınız.
Kesinlikle evet. Şimdi benim teorime göre bu kesinlikle ve kesinlikle bana ait bir teoridir ve başka hiçbir yerde yazılı çizili falan filan da şu ana kadar görülmemiştir. İlk defa ben buradan söylüyorum.
Buyurun.
Depremin oluşma anındaki teoridir. Şimdi 17 Ağustos depreminden sonra depremzede vatandaşlarımızın bazı beyanları oldu. Dediler ki deprem anı için sanki böyle gök yarıldı ve yıldızlar, ay vesaire gök cisimleri yere çok yakın gözüktü. Elle toplayabilecek kadar yakındı. Şimdi böyle bir ve bunu bir kişi falan söylemedi. Bunu herkes gördü. Şimdi benim teorime göre de belli bir jeomanyetik alan çıkışı oluyor faydan. Şimdi depremlerden, deprem oluşmadan 8-9,5 saat öncesinden bahsediyorum ki bu 6 saat olabilir, 12 saate kadar, 12 saate çıkabilir. Bu çıkışın fayı tetikleyebilmesi için ayna görevi de gören ve üzerine gelen bütün her şeyi geri yansıtan iyonosfere kadar ulaşması gerekiyor.
Bizim bulutumuz var iyonosferde şu anda.
Bulut demeyelim isterseniz, jeomanyetik alan diyelim, elektromanyetik akım diyelim, artık frekans diyelim.
Hayır yani siz yok yukarıda sizin takip ettiğiniz buluttan bahsediyorum.
Ha, evet, evet.
Takip ettiğiniz bulut şu anda iyonosferde. Ben step step gitmek istiyorum. Yani adım adım gitmek istiyorum.
Evet.
Şu anda yukarıda o bulutumuz var. Aşağıdan da elektromanyetik alan 9 saat önce çıktı.
Şimdi bir elektromanyetik bulut yalnız her zaman orada asılı kalmaz. Bulutun ömrü 35 dakikadır sadece.
Ha, kalmaz mı? Tamam. Tamam.
35-40 dakika içerisinde kaybolur, tekrar gelir, kaybolur, tekrar gelir. Sonra kaybolur, bir daha gelmez.
Tamam.
Yani <laughs> onun böyle bir şeyi vardır, özelliği vardır. Şimdi bu jeomanyetik alan çıkışı olduğu anda jeomanyetik alanın yukarıya iyonosfere ulaşması gerekir. Fayın tetiklenebilmesi için. İyonosfere, jeomanyetik alanın iyonosfere, elektromanyetik akımın daha doğrusu diyelim ya da elektromanyetik dalgaların iyonosfere ulaşması, iyonosferin bunu geriye yansıtması, çünkü hiçbir şey bırakmaz dışına, yansıtması ve fayı kırmasıdır. Yani benim şimdi bu arada belli bir dönüşüm var. Şimdi <clears throat> deprem ışıkları diyoruz. Deprem ışıkları, işte bunların resimleri de çekildi. İnternet sitelerinde görebiliyorsunuz, televizyonlarda görebiliyorsunuz. Orada deprem ışımaları söz konusu olur. Işıklar, hani böyle bir yıldırım düşer gibi böyle bir ışımalar olur. Ve doğal olaraktan bu tetikleme, geri tetikleme sırasında, iyonosferin fayı tetikleme sırasında atmosferin katmanları özelliğini kaybeder. Şimdi İstanbul'da yıldızları farklı görüyorsunuz, Anadolu'da farklı görüyorsunuz.
Neden dolayı? İstanbul'daki atmosferin daha kirli, üzerimizdeki havanın diyelim ya da atmosferin daha kirli olduğundan dolayı daha bir uzak görüyorsunuz. Ama Anadolu'da böyle değil. Açık bir havada sonuçta Anadolu'da yıldızları biraz daha yakın görüyorsunuz. Çünkü kirlilik yok. Ha, bu ne anlama geliyor zaten? O zaman atmosferin tabakaları sonuçta bizim görüntümüzü oluşturuyor. Gökyüzü, yıldızlar, yani gökyüzü uzay görüntümüzü oluşturuyor. Bunun açıldığını düşünün o geri tetikleme durumunda. Atmosferin özelliğini kaybettiğini düşünün bazı katmanlarının. Tabii ki o insanlar hayal görmüyorlardı. O insanlar haklıydı. O insanlar bence bana göre doğruyu gördüler. O tetikleme anında atmosferin bazı tabakaları özelliğini kaybetti, açıldı ve doğal olaraktan da yıldızlar daha böyle yerde gibi gözüktü sonuçta. Yani şu anda herhalde desek ki Best FM mikrofonlarından, Adapazarı'ndan, Yalova'dan bunu gözlemleyen daha önce arkadaşlarımız arasın desek herhalde telefonlar falan kilitlenecektir büyük bir ihtimalle. Benim teorim budur kısacası.
Hı hı. Evet, bunu destekleyici hem bir soru hem bir belki somut kanıt olarak ifade etmeliyim. Şimdi 16 Ağustos gecesi tabii çok önemli bir gece olduğu için o akşam 9 civarında falan ben Boğaz'da bir gezinti yapıyordum. Baktım yukarı, yani tesadüfen de bakmış olabilir, bir abartı olmayan bir kızıllık gördüm. Hatta sizle konuştuktan hemen sonra dün sizle konuştuk. Ben spikerimiz sevgili Aynur'a da olayı anlattım. Aynur da bana şunu söyledi. O zaman o tatildeydi, Avşa'daydı. Avşa'dan da İstanbul'u aradım. Gökyüzüne ne oluyor böyle, bu kadar kızıl olabilir mi ki? Aynur o işlere çok meraklı, astroloji işlerine. Ne oluyor falan diye İstanbul'daki yakınlarını aramıştı. Aradığını söyledi. Yani o kızıllıkla bu anlattıklarınız arasındaki o akşamki kızıllık ve 17 Ağustos'ta görenlerin zaten kızıllığı söz konusu.
Vardır. Onu söylemeye çalışıyorum. Doğrudur.
Çok var mı bir bağlantı? Onu biraz açar mısınız?
Zaten benim teorime göre görgü tanıkları zaten benim teorimi doğrular.
Yani ama ortaya çıkan rengin kızıl olduğunu ifade ediyorsunuz. Yani insanların yıldızları toplayabileceği kadar yakın ve kızıl bir gökyüzünden bu açılıyor.
Çünkü atmosferin tabakaları tabii ki özelliğini kaybetmeye başlıyor. Bu geri iyonosferin geri tetiklemesinden dolayı.
Hı hı.
Buyurun.
Bir ara vereceğiz, devam edeceğiz. Sevgili dinleyiciler, hep aktarıyoruz. Yine söyleyeceğim. Çok tekrar olsa bile belki radyoların yeni açmış sevgili dinleyicilerimiz için Deprem TC internet sitesinin kurucusu Sayın Resatdengiç ile konuşuyoruz. Kendisi kendine göre oluşturmuş olduğu teoriler sonrasında deprem tahminleri yapıyor ve bize şimdi teoremlerini anlatıyor. Reklam için kısa bir ara, aranın ardından tekrar birlikteyiz.